Gel nalet hayvan. Canımı doyurdu. Ha? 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 Anasını sattımın eşeği, semerini siktimin.
Aldığımını siktiminin yürü.
Hanımefendi, hanımefendi. Niye vuruyorsun eşeğe? Niye şiddet uyguluyorsun bu sıcakta?
Niye uygulamayayım? Eşek benim değil mi? Zaten can burnuma gelmiş.
Bu kadar yük yüklenir mi bu sıcak havada?
Onun görevi yük taşımak. O varken ben mi taşıyayım?
Günah abla günah, vurma eşeğe, Allah Allah.
Sen ne? Sen ömrün hayatında eşeğe yem, su, saman verdin mi? Ha? Sen ne anlarsın eşekten koşaptan?
Veririz yemini samanını. Ne var bunda?
Ver.
Verelim.
Alın o zaman. Verin parasını alın o zaman. Zaten canımı doydu.
Ne kadar senin eşeğin fiyatı?
Eşek 250 lira. Semeri 150 lira. Odun da 150 lira. 550 lira. Sen yabancı değilsin, 500 lira ve helal eşeğim.
500. Tamam. Bende biraz eksik var.
Buyur abi.
Allah bereket versin kardeşim.
Başka şiddet gören eşek var mı burada?
Var.
Hangisi abi?
İşte bu.
O ne kadar?
1 milyar. Bak benim eşek genç, hem güzel, onlardan güzel.
1 milyar mı? Artık daha neler yani?
Pahalı değil. Güzel, onlardan güzel. Genç, dinç olursa 750 bin lirayı vereceğim.